Reşat.
Senin burada olmaman lazımdı.
Ama buradayım.
At demir elinden.
Bak bilmediğin şeyler var.
Hareket etme, vururum.
Sakin ol. Her şeyi açıklayacağım.
Kim var içeride?
Bak anlatacaklarım var. Sen bir sakin ol.
Bir numara yapma.
İkimizi de oyuna getirdi. Ama sadece beni değil, seni de. O pisliğe inanarak kendi hayatını da yok ettin. Beni buraya çağıran da o.
Yalan söylüyorsun.
Nihan! Nihan! Geldim. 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 Dayan geldim dayan. Nihan? Nihan. Nihan. Donmuşsun sen. Gel hadi. Hadi gel. Nihan. Nihan buz gibi olmuşsun. Buz gibi olmuşsun. Gel buraya. Gel buraya gel. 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 Ben ısıtırım seni. Ben ısıtırım. Isıtırım ben seni. Benim sıcaklığım senin olsun al. Ah Nihan. Ah Nihan. Ah çok beklettin beni. Çok beklettin. Çok beklettin.
Nereye geç kaldık?
Nihan, iyi misin? İyi misin?
Sen iyi misin? Sana tuzak kuruyorlar. Neler olduğunu bilmiyorum.
Hadi. Buradan gitmemiz lazım. Dur. Al şunu. Al şunu. Beni burada bekle, tamam mı? Bekle. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Gel. Gel bakalım gidiyoruz. Gel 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 gel. Gel.
Polisler peşimde. Seni güvenli bir yere bırakıp ne yapacağımı düşünmem lazım.
Polisler mi peşinde? Neler oluyor Kemal?
Neler döndüğünü ben de bilmiyorum. Ama hepsini öğreneceğim. Sen iyisin ya. Önemli olan o.
Ne zaman bir araya gelsek dünya savaşı çıkıyor.
Sınırlar değişiyor.
Alo! Oğlum siz nasıl iş yapıyorsunuz? Nasıl kaçırırsınız bu adamı ya? Bulun çabuk, bulun! Müşteri olun, bulunacak.
Elbette bulunacak.
Tarihe geçmişsin komiser.
Zamanlama hatasında çığır açıcısın. Tek başına bir adam nasıl kurtuluyor elinden?
Motivasyonla. Kemal'e bir telefon geldi. Ondan sonra tutabilene aşk olsun. Fırladı gitti.
Kemal yokluktan da motivasyon yaratır. Belirgin bir sebep aramayalım bence.
Aradığınız kişiye şu an...
Senin telefonunun uçak modunda olması gerekmiyor muydu?
Kemal buradaydı.
Nasıl?
Buzhaneye girmeye çalışıyordu.
Niye?
Birini çıkarmaya çalışıyor gibiydi.
Kim vardı içeride?
Göremedim. Ben geldiğimde kapıyla uğraşıyordu. Sonra dövüştük. Beni bayılttı. Beni içeri kilitlemiş gitmiş.
İstihbaratın da zayıf. Kaçağın son görüldüğü yer de benden sana mesleki bir ders olsun. Taşdelen buzhanesi. Onun oraya nasıl gittiğini bilmek istiyorum. Tabii öncesinde kıskıvrak yakalanmasını. Dışarıda olduğu her dakika özgürlüğe giden bir tünel kazmakla meşgul olacak. Kemal'e engel olabilecek vasıfta mısın sen komiser?
Nasıl kurtulacaksın peki?
Nasıl böyle bir komployu ben anlayamadım.
Benim yüzümden. Benim yüzümden dikkatin dağıldı.
Seninle bir ilgisi yok Nihan.
Var.
Ne yapsaydım peki? Nasıl kayıtsız kalsaydım? O herifin yanında intikam almak için duruyorsun. Ozan öldürülmüş, Ozan'ı öldüren kim hala belli değil, hala muamma. Ben ne yapsaydım Nihan?
Uzak durmalısın Kemal.
Duramam. Sana bir kez dokunan Kemal yanar.
Ama ben senin yanmanı değil hayatına devam etmeni istiyorum.
Benim hayatım sensin. Ama bunun seninle bir ilgisi yok. Benimle ilgisi var. Işığa giden pervanenin kaderi benimki. Gönüllü tutsaklık yaşıyorum.
Kemal.
Sen çocukluğunu unutabilir misin ya? Çocukluğunu, oyunlarını, gençliğini unutabilir misin? Sen benim içimde ukdesin. Kaçırma şu gözlerini benden. Kaçırma. Sen kaçırdıkça nedenlere boğuluyorum. Sen sustukça daha fazla sorasım geliyor. Şu an benim peşimde polisler var. Hem de işlemediğim bir suç yüzünden aranıyorum.
Benim yüzümden. Eğer ben olmasaydım sen Emir'le iş yapmayacaktın. Bu bir savaşa dönmeyecekti. Ben artık suçluluk hissetmekten yoruldum Kemal. Sana bir şey olacak diye yaşamaktan yoruldum.
Korkma. Nihan korkma. Korkma, beni yenemeyecek.
Nasıl olacak o Kemal? He? Sen şu an bana ne söylediğinin farkında mısın ya? Peşinden polisler geliyor. Duramadı.
Ne diyor? Ne diyor?
Emir değil Asu.
Artık gidiyorum. Kemal'i senin asla sevemeyeceğin kadar çok severek gidiyorum. Artık sadece şunu diyebilirim sanırım. Onu üzersen iki elim iki cihanda da yakanda olur. Seni orada bekliyor olacağım ya.
Bu ne demek şimdi? Ne demek Allah'ım? Ne demek bu? Kemal.
Son kez sesini duymak istemiştim sadece. Onu bile çok gördün bana. Seni özgür bırakıyorum Kemal. Hoşça kal.
Korktuğum şey değil değil mi Kemal? Ne diyor? Kemal bir şey söyler misin bana? Kemal.
Asu intihar etmiş.
Mesaj bir saat önce bırakılmış. Hadi Kemal.
Belli ki Kemal'e biri yardım etmiş. Kim acaba? Bu operasyondan haberi olan bir tek sen vardın.
Bu söylediğine sen inanıyor musun?
Hangi deliğe girdiyse izini sür peşinden, sen de gir bana o adamı bul.
Doktorların işi bitmiş.
Merak etme, Reşat'ı hayatımızdan sonsuza dek uğurlayacağım.
Babaannemizi görmeye geldik.
Keşke sen olsaydın.
O herif asla yırtamayacak.
Ben senin emir elin değilim. Beni tehdit edemezsin.
Şahsiyet sergilemek için yanlış zaman.
Bir ihbar yapıldı, olay yerine geldim. Delilleri topluyoruz. Ne yapayım? Ha? Kaçan şahsı da yakalayacağız işte.
İşini iyi yap o zaman. O herif elinden kurtulmayacak komiser.
Tamamdır, bekliyoruz. Lütfen çabuk olun, lütfen.
Aç şu kapıyı, aç. Aç. Asu. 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 Asu ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Gel. Gel. Hadi, hadi.
Gelmemiş ambulans.
O zaman biz kendimiz götüreceğiz. Aç kapıyı. Hadi sen git.
Ben de geleceğim.
Nihan git.
Ben de geleceğim Kemal. Bu intiharın sebeplerinden biri de ben değil miyim? Asu. Asu ne olur yaşa, ne olur. Asu ne olur ölme, ne olur. Kadere bak. Bugün ya ben ölecektim ya da Asu. Ama sen bana koştun. Belki de ona gitmen gerekiyordu. Keşke onun yanına gitseydin Kemal. Ben şimdi Asu'nun hayatını mı çaldım? Allah'ım.
Nihan ne olur sırası mı bunun? Sus.
Benden vazgeçtin. Defalarca yaptım bunu. Sebebini ikimiz de biliyoruz. Sen her zaman onu tercih ettin.
Ben sensiz yaşayamam. Sen benden vazgeçtiysen ben de bu sözde benim olan hayatımdan vazgeçiyorum.
Nihan yapma.
Sensiz bu hayatın bir değeri yok. Beni affet. Beni Allah da affetsin. Çünkü ben bu hayatta her şeyden, herkesten çok seni seviyorum. Hoşça kal sevgilim. Biz ne yaptık ona Kemal? Ne yaptık ona? Neden yaşıyoruz bunu?
Ben onun günahına girdim.
Allah'ım sen affet ne olur. Asu ölme, lütfen ölme.
Anam. Kızım insan bir uyandırır ya. Saat kaç olmuş?
Kıyamadım. Ne yapayım?
Patron.
Oyuna geldik Zehir. Kozcuoğulları. Baba oğul tuzak kurdular. Polis peşimde.
Neden?
Galip Kozcuoğlu'nu kaçırmaktan.
Dur, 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 dur. Şunu bir de baştan anlatsana.
Anlatacak zaman yok. Ümraniye'deki depoyu tapudan soruştur. Sözde senin üstüneymiş bu Galip Kozcuoğlu'nun tutulduğu depo.
Peki sen ne yapacaksın şimdi?
Gerektiğinde Ayhan'a sor. Her şeyden haberdar o. Zehir. Bu kumpastan kurtulmam lazım. O deliğe bir kez daha girmem. Yardım edin, yardım edin. Sedye yok mu? Sedye yardım edin. Hadi.
Alo.
Neredesin?
Hastanedeyim.
Neden?
Asu intihar etmiş.
Yaşıyor mu?
Şu an evet ama durumu ne olur hiçbir fikrim yok.
Hangi hastane? Hangi hastane? Söyle, nasıl olsa öğreneceğim. Geliyorum. Seni almaya. Kemal Özel Arcı Hastanesi'nde. Yakalamak istersen diye söylüyorum, vatandaşlık görevi diye.
Emir nereye gidiyorsun?
Asu Hanım intihar etmiş.
Ne? Nasıl? Ne zaman? Kimden öğrendin?
Doğal kaynaklardan.
Hadi gidelim.
Yeni kaçırılmış biri için fazla dağınıksın. Odakta kal. Polise ifadeni ver, şikayetini tekrarla.
Aa, haklısın.
Doğru tercih.
Anne, Leyla'lara geçin. Gittiğinizde de beni ara. Emir birazdan gelir. Polislere de haber vermiştir.
Biliyorum. Biliyorum ama kendimi düşünecek halde değilim. En azından iyi olduğunu öğreneyim de.
Kemal, almayacak mısın?
Bunu nasıl yapar anlamıyorum.
Ondan vazgeçtin çünkü.
Ona her gün yalan söylemekten iyidir.
Kemal, farkında mısın? Asu kendini öldürmek istedi. Yani benim şu an yaşadığım bu vicdan azabı var ya.
Bu benim vicdan azabım. Seninle bir ilgisi yok Nihan.
Şunu söyleyip durma. Her şeyin benimle bir ilgisi var. Senin başına gelenlerin de suçlusu benim, Asu'nun şu noktaya gelmesinin de.
Kemal.
Anne.
Oğlum.
İyi anneciğim, iyi, merak etmeyin. Midesi yıkanıyor, daha iyi olacak.
Sen bize haber verdin. Evden nasıl çıktık buraya, nasıl geldik Allah bilir. Allah'ım sen şu kızı kurtar ya Rabbim.
Niye böyle bir şey yapmış peki?
Senin yüzünden.
Baba.
Peki ne işi var bunun burada?
Baba yapma ya. Zaten Beti benzi atmış, görmüyor musun ya?
Kemal.
Ben gitsem iyi olacak.
Asu mesajı Nihan'a göndermiş zaten. Ben de öyle buldum.
Yani sen olmasaydın belki de Asu kızımı buraya zamanında yetiştiremeyecektiniz, öyle mi?
Çok üzgünüm.
Yani Allah razı olsun ama bu kadar daha fazlasını bekleme. Asu yaşayacak, Kemal de eski hatalarına sırtını dönüp nişanlısını kucaklayacak.
Bunları daha sonra konuşalım mı baba?
Daha sonrası falan yok bunun. Bitti.
Ben kimseye zarar vermek istemedim. Özür dilerim.
Üzülme. Gelinim iyi olacak. Artık daha fazla burada olmana gerek yok. Sen de daha fazla üzülmek istemiyorsan evladına git. Hadi.
Doktor.
İyi mi? İyi mi doktor bey?
Evet iyi. Tedbir amaçlı 1-2 saat yoğun bakıma alıp müşahede altında tutacağız. Ardından normal odaya alacak tabii.
Çok şükür Allah'ım.
Şükürler olsun.
Geçmiş olsun.
Emir Bey, sağ olun ama eşinizi de alıp gitseniz iyi olacak.
Geçmiş olsun diyorum. Ne diyorum ki?
Defol.
Olmuyor böyle. Sanki sen benim babamı değil de ben senin babanı kaçırmışım gibi davranıyorsun.
O ne biçim laf öyle? Kim ne yapsın senin babanı be?
Polisler de aynı sorunun peşinde.
Beyler siz benimle gelin. Siz de arka tarafa çıkışa. Hadi, hadi.
Anlatsana oğlum, ne diyor bu adam? Yüreğimize indirecek.
Kimseyi kaçırdım falan yok baba. Ama eğer ispat edemezsem yine beni içeri attıracak.
Yine. Yine. Beni vurmanın suçlusu da ben oldum yani.
İspatlayacağım.
Parmaklıkların ardında mı Süpermen?
Polisler geliyor.
Merhaba. Kemal Soydere nerede?
Her suçlu gibi adaletten kaçmakla meşgul.
Zehir ne yaptın?
Tapu benim üstüme doğru. Evrakta sahtecilik yapmışlar. Bir şekilde imzamı taklit etmişler ama...
Nasıl?
Bir imza alacağım sizden.
Bulacağım. Bulacağım patron, merak etme sen.
Polisler peşimde. Telefonu kapıyorum. İşim bitince Ayhan'ın mekanına gel.